Belgin Aslanoğlu tutukluk yapan silahtan kaçabileceğini zannetti ama olmadı. Katil öldürene kadar peşini bırakmadı. Ve Belgin Hanım son yirmi dört saatte kocası tarafından katledilen üç kadından sadece biriydi.
İlk kurşunun ardından silah tutukluk yapınca kaçmaya kalktı ama katil koca peşini bırakmadı. Belgin Aslanoğlu'nu oracıkta hayattan kopardı. Yalova'da sokak ortasındaki tartışma sonrası saldırgan Özgür Aslanoğlu eşini göğsünden vurdu. Silah tutukluk yapınca yaralı kadın kaçmaya çalıştı. Ne acı ki ikinci kurşun başına isabet etti. otuz dokuz yaşındaki Belgin Aslanoğlu orada hayatını kaybetti. Saldırgansa kaçtı. Serpil Güral da yirmi iki Eylül'de kocası için uzaklaştırma kararı aldırmıştı. İzmir'deki o eve hiç yaklaşmaması gereken saldırgan yasağı hiçe saydı. Tartışma sonrası eşini bıçaklayarak öldürdü, şimdi gözaltında. Burçin Razak Akyürek henüz otuz iki yaşındaydı. Urla'da eşiyle kamp için gittikleri alanda otomatik pompalı tüfekle vuruldu, hayatını kaybetti. Bunlar kampta kaydettiği son görüntüler oldu Burçin'in. Eşi gözaltına alındı. İfadesinde tüfeği araçtayken kazara ateşlediğini, saçmaların cipin önündeki eşine isabet ettiğini öne sürdü. Emniyetteki işlemleri sürüyor.